Evet Senad, ne var ne yok Fenerbahçe'de, neler oluyor?
Valla Fenerbahçe tabii şampiyonluk mücadelesine devam ediyor. Ee, artık her maçı kazanma hedefinde Kayserispor mücadelesi başta olmak üzere. Eksik olarak önce takımla başlayalım. Eksik olarak tek Mert Hakan var. Yani onun sakatlığı var.
Hı hı.
Onun dışında tam tam kadro, evet tam kadro diyebiliriz. Yani Oosterwolde'yi söylemiyorum. Oosterwolde uzun süre sakat zaten. Topla çalışmalara başladı. Ona da geçmiş olsun diyelim. Ee, onun dışında son maçın kadrosunu hemen hemen birebir bekliyorum yani son kazanılan maçın kadrosunu birebir. Orada Talisca Dzeko ikilisi üzerine durmaya çalışıyorum daha çok.
Hı hı.
Yani Talisca'lı ve Dzeko'lu on bir olacak gibi duruyor.
Hı hı.
Geçen söylemiştim belki bir kere daha ifade edeyim. Ee, Talisca'ya dönülmesindeki ana sebeplerden biri şu. Ee, artık bu iş netice işi. Yani oyun çok değerli, önemli, evet. Ama Talisca doğrudan skoru değiştiriyor. Buldu mu müsait pozisyonda golü yapıyor. Frikikten atıyor. İşte Trabzon maçında olduğu gibi şutlarla atıyor. Neyse.
Hı hı.
E, o çok da güzel bir gol atmıştı. O yüzden tabelayı değiştirdiği için tek bir hamlesiyle Nesyri yerine e, Talisca'yı tercih ediyor. Bu dönem için Jose Mourinho. Onu ifade edeyim.
Nesyri'yi biz yine yedek kulübesinde göreceğiz yani muhtemelen.
Evet, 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 evet. Evet. Talisca e, tek hamlesiyle, tek frikiyle. Mesela maç sıfır sıfır gidiyor. Bir frikik kazanıyorsun. Ya da acayip o Trabzon maçı bir ayağını böyle hazırladı, bekledi, bekledi, vurdu. Yani her oyuncu atamaz. Ee, tabii Nesyri'nin katkısı çok başka. Hava topları, Dzeko'yla uyumu, oyun anlamında bence daha etkililer.
Hı hı.
Ama bir tane vurdu mu bir sıfır, üç puan yoluna devam edersin. Görüşü hakim e, Fenerbahçe Teknik Heyeti'nde.
Hı hı.
E, takımla ilgili genel olarak bu. Ya takımda genel hani Galatasaray dün kazandı, rahat kazandı.
Evet.
E, ama takımda hani Galatasaray'ın puan kaybı yaşayacağı fikri var. Burada tabii e, hani bir kere mi kaybedecek, iki kere mi kaybedecek? Tabii o ya da hiç de kaybetmeyebilir tabii ki ama genel olarak Samandıra Galatasaray'ın puan kaybedeceğini düşünüyor.
Hı hı.
O yüzden hani hmm, antrenman fotoğraflarına da baktığında şey var yani bir moral durumu var, keyifli geçiyor antrenmanlar vesaire.
Hı hı.
Hoca da hep bunu anlatıyor Galatasaray'ın puan kaybedeceği üzerinden e, gidiyor böyle bir beklentisi olduğunu ki hatta daha önce ifade etmiş ve bunda haklı çıktı. E, kalan haftalarda Fenerbahçe şampiyon olacağını düşünüyor, inanıyor. Bunu ifade edeyim. Yönetimin de bu konuda <clears throat> çok ciddi bir ilgi alakası var. Zaten primler vesaireler, maddi manevi her türlü şeyi yapıyorlar.
Hı hı.
E, burada da o desteği devam ettirecekler.
E, takımla alakalı genel olarak e, durum bu. E,
Kalede bu arada kaleyi de sormak istiyorum. Şimdi e, biliyorsun aslında her zaman konuşuyoruz biz bunu.
hı hı.
Yani İrfan Can Eğribayat da çok güzel e, bir e, performans gösteriyordu. Ama tabii Livakovic de her zaman e, on bir oyuncusudur.
Evet.
Ne dersin?
Yok şimdi şöyle genel olarak iyi oynayan oyuncuyu çok hoca şey yapmak istemiyor. Hani e, Livakovic'te bulduğu fırsatı diyeyim artık, yani formayı bulduktan sonra Fenerbahçe çıkarmadı ve Livakovic'e devam edeceğini düşünüyoruz. Aldığımız bilgiler de bu yönde.
Hı hı.
Bir hatası vesairesi de olmadı maçta. İyi de e, bir performans sergiledi. O sefer Livakovic'i bekliyorum.
Peki. İrfan Can da küsmesin aman sakın.
Ya bu işte e, oluyor.
<laughs>
Yani profesyonel sonuçta oynayan Livakovic yani şey değil.
Hı hı.
<clears throat> Başka biri değil yani.
Hı hı. Peki e, tesisler galiba.
Ee, bir, bir de bir ha evet. Tabii, evet evet. O, o önemli bir konu <clears throat> sevgili Nergis.
Hı
Ondan bahsedeyim. Şimdi biliyorsun e, Fenerbahçe'de e, Sayın Aziz Yıldırım döneminde çok ciddi tesis hamleleri yapılmıştı. E, yani doksan sekizde göreve geldi e, Sayın Aziz Bey.
hı.
iki bin on sekize kadar baya baya e, hamleler yapıldı. Bu konuda öncüydü. E, hatta yeni gelen, yani o dönem yeni gelen yönetimde işte hani biraz da bunları eleştiri, bu kadar tesis araziye şuna buna gerek var mı? Neyse. Uzun lafın kısası sportif konular ayrı ama ben tesisleşme konusunda adım atan tüm kulüplerimizi doğru yolda olduğunu ifade etmek isterim. Fenerbahçe de bu dönemde Ali Bey döneminde, Ali Sayın Ali, Baş, Ali Başkan döneminde de bu konuda ciddi bir atılım yapılıyor.
Hı hı.
Bir stat konusuyla başlayalım. Stat konusu.
Hı hı.
Yani stat, neden stat projesine ihtiyaç var diye sorduğumda birçok tabii sebebi olmakla bana birinci söylenen çok fazla bilet talebi geliyor. Yani sığmıyor artık stada Fener. Yani düşün yıllardır şampiyonluk yok. Avrupa'da işte belki belli bir noktaya kadar geliyor vesaire ama yani yarın öbür gün Fenerbahçe sportif olarak işler yerine <laughs> yoluna girdiğinde, şampiyon olunduğunda ee, çok ciddi bir bilet problemi şu anda yaşanıyor zaten.
Hı hı.
İki, doğal olarak gelir arttırma. Yani yeni statla beraber lo, lo, tamamen locaların olduğu ve bu localardan gelir elde edilmesiyle alakalı bir e, durum söz konusu olacak.
Hı hı.
E, stadın nasıl yapı, yapılacağıyla, geçen hafta bir toplantı yapıldı yönetimde. Stadın nasıl yapılacağıyla alakalı parça parça yapılma fikri daha hakim. Parça parça yapılma fikri daha hakim ve bunun da gelecek sene e, bahar ayı ile beraber yapılması bekleniyor. Şu an henüz nihai bir karar yok. Divan kurulu olacak yakın zamanda. Divan, e, divan kurulunda da e, bu konu e, gündeme gelecek diyelim ve orada da <clears throat> Sayın e, Bilecik her türlü e, detayı e, aktaracak.
Hı hı.
E, tesis, stat, stat, stat konusu bu.
Tesis konusu vardı.
Şimdi iki yıllardır hep konuşulan bir konu var. A takımla altyapının bir arada olması. Bu Maltepe tesisleri de bir arada olacak.
Hı hı.
Bununla ilgili fiziki çalışmalar başladı. Fenerbahçe buraya geçip, yani Maltepe'deki o tesislere geçip e, altyapıyla beraber A takımın futbol e, altyapısı aynı yerde olacak şekilde bir plan var. E, Dereağzı, e, pardon Dereağzı, Samandıra boşaldığında burası kadın futbola verilecek. Evet, evet, evet.
Aa, çok güzel. Hı hı.
Dereağzı tesisleri de tamamen olimpik branşlar üzerine gelecek. Futbol oradan çıkacak.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla genel olarak durum bu. Ee, böyle bir zor, kolay değil ya. Böyle kolay söylüyoruz ya, bu zor bir operasyon. Maddi açıdan, fiziki açıdan kolay bir operasyon değil.
Tabii tabii.
Ama Fenerbahçe e, bunları yaptı. E, Aziz Başkan döneminde, Ali Başkan döneminde de e, yapabilir. E, tesis konusu da bu. <clears throat> E, bu Vlahovic konusu var. İzleyicilerimiz soruyor. Onu da söyleyeyim son olarak. Şimdi Fenerbahçe yeni sezonda e, usta bir golcü. Yani şimdi bak ne Nesri kafa gollerinde iyi. Ayak içi zayıf, yerden zayıf. Dzeko artık kırk yaşında. E, dolayısıyla hani buraya usta bir oyuncu için çalışmalar var. Dušan Vlahovic de bu oyunculardan biri. Juventus forması giyen Vlahovic de bu oyunculardan biri.
Hı.
E, ama hani şöyle bir durum var. Ee, önce Juventus cephesinde. Şimdi bu Tudor geldikten sonra Vlahovic'le devam etme ihtimali daha yüksek.
Hı.
Yani Tudor Juventus'un başına geçti. Oradaki durum hani evet şey olsa e, Motta Juventus'ta devam etseydi ayrılabilirdi şeklinde Vlahovic için ama şu anda Tudor'la beraber kalma ihtimali var. Bu işin bir kısmı. E, diğer kısmı da e, sonuçta Fenerbahçe Kostić var, Tadić var. Hoş Tadić kalır kalmaz o ayrı bir konu ama e, yani kalmasa bile zaten Fenerbahçe her türlü olumlu referans verir. Onun da kaptanlığını yaptı Sırbistan milli takımında e, Vlahovic'in. Hmm, ama şöyle bir şey var. Yani birebir Fenerbahçe'nin ihtiyaçlarını karşılar mı? Ona da şüpheliyim yani.
Hı.
O da benim kendi şahsi fikrim. E, Fiorentina'da olduğu gibi değil. Belki Juventus'ta kötü gidişat sebebiyle de böyle bir düşüş yaşadı, bilemiyorum.
Hı.
Ama sonuçta Vlahovic başta olmak üzere Fenerbahçe'nin e, o bölgeye böyle hani gerçekten dünya çapında bir santrafor. Yani geldi mi golü yazacak, anladın mı? E, ne, ne,
Şimdi bir izleyicimiz yazmış aslında Senad, bak demiş ki yani gerçekten orada haklı, hani Osimhen tarzı bir hiperaktif bir oyuncu lazım oraya demiş. Bence doğru da söylemiş yani.
hiper, hiperaktiften ziyade e, Fenerbahçe'nin golcüsü girdiği pozisyonu değerlendirecek, golü yapacak. Hani hip, Osimhen gibi oyuncu yok. Onu söyleyeyim. Şimdi arkada hani o, o bir tane, o, o, o öyle bir adam yok yani.
Evet.
Hani ben yani yeryüzünde bir tane var. Yani bir benzeri yok o adamın yani.
Hı hı.
Yani o çok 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 üst Yani şöyle bu kadar fiziksel kapasite, bu kadar iştah, bu kadar arzu ve bunun yanı sıra gol vuruşları da iyi.
Bence de.
Tabii Icardi değil.
Hı hı.
Hani Galatasaray için söyleyecek olur bir Icardi değil. Ama gol vuruşları da gayet iyi. Ya adam dün üç kişinin arasından çıktı. <laughs> Gol atıyordu, inanılmaz bir adam. Ya dolayısıyla o, Osimhen gibi oyuncu ifadesine çünkü öyle bir oyuncu yok. <laughs> Öyle bir oyuncu yok yani.
Evet, doğru söyledin.
O yüzden o, o, o yüzden o yüzden gol vuruşu gol vuruşu e, olan, yani üst düzey gol vuruşu bitir önce bitir <laughs> önce bitir yani.
Bitiriciliği olan.
Fenerbahçe hazırlar ama gelen pozisyonu atsın. Hani böyle bir durum var.
Hı hı, hı hı.
Vlahovic evet gündemde olan isimlerden biri. Ama tabii ki kolay değil.
Ya öncelik santrafor mu peki Senad?
Hmm.
Yeni sezon için.
Ya şöyle güzel soru. Şimdi Fener'in kalesi sağlam.
Hı hı.
Ee, artı buraya bir kaleci daha gelebilir. Ee, Skriniar'ın ben kalacağını düşünüyorum. Şimdi ben hep sorduğumda çok detay vermiyorlar ama Skriniar çok mutlu ve burada kal kalmayı istiyor. Ee, ben hep konuştuğum yetkililerle Skriniar'ın kalacağına dair bilgiler alıyorum.
Hı hı.
Ee, onun dışında tabii ki takviyeler olur. Başka bölgelere vesaire. Oosterwolde dönüyor seneye. Skriniar, Oosterwolde o taraf fena olmaz.
Evet.
Çaka haberi var, evet doğru. Çaka'yı sormadım ama bazı arkadaşlarımızın yazdığı Fenerbahçe önerildi şeklinde. Ona bakarız bir dahaki programlarda.
Hı hı.
Ee, ama ben Vlahovic üzerine ve golcü üzerine daha çok odaklandım. Çünkü şöyle bir şey var. Yani bazı oyuncular istediği kadar gol atsın. Mesela Nesyri de çok gol atıyor ama kaçırdıkları hep akıllarda.
Hı hı.
Ee, o yüzden orayı çözmek istiyor yönetim. Durum bu. Gerek takımla alakalı e, Kayseri maçı öncesi Sivas maçının on birini bekliyoruz dedik. Tek eksik Mert Hakan dedik. Tesisler konusunu e, anlattık zaten. E, stat başta olmak üzere.
Hı hı.
E, bir de bu fon satışıyla alakalı da Sayın Bilecik'te Divan Kurulu'nda neden fon satışı, neden, nasıl, niçin olduğuyla alakalı da e, Divan Kurulu üyelerine ve tabii ki Fenerbahçelere bilgiyi verecek. Onu da söyleyeyim.
Hı, merak edilen sorular vardı çünkü onların yanıtlarını. Ne zaman divan kurulu hatırlayabiliyor musun?
Gelecek, e, bugün ayın kaçı? Gelecek hafta olması lazım.
on dokuzu.
yirmi altısı Cumartesi.
Aa, iyi, iyi o zaman herkes e, sorularını cevaplarını almış olur.
Değil mi? Evet. Evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Durum bu. Sağ olun. Sen herkese iyi hafta sonları. Görüşmek üzere.
Çok sağ ol.
Tamam.
Sana da iyi hafta sonları. Ağzına sağlık. Teşekkürler.
Evet.